İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehri 17 gün sonra İstanbullulara kavuşacağı güne hazırlıyor. Bu kapsamda şehrin dört bir yanında detaylı temizlik çalışmaları başlatıldı.
İstaç ekiplerimizle hem mekanik süpürme ve yıkama hem elle süpürme personellerimizle zaten düzenli olarak İstanbul'un 39 ilçe belediyesinin ana caddelerini, ana arterlerini, meydanları düzenli olarak temizliyoruz. Ama kapama dönemi bizim için bir fırsat oldu. Daha yoğun bir şekilde güçlü bir ekiple ana caddeleri, ana arterleri temizlemeye çalışıyoruz.
Mekanik yıkama ve süpürme araçlarına elle süpürme ekiplerinin de eşlik ettiği çalışmalar kalabalık bir ekip eşliğinde yapılıyor.
Bugün Ataşehir Belediyesi'nde bir temizlik programımız var. Bunu İstaç marifetiyle yapıyoruz. Dolayısıyla 18 araç 60 personelle biz katılıyoruz. 9 araç 54 personelle de Ataşehir Belediyesi katılıyor. Yani toplamda 27 araç 114 personelle geniş bir temizlik yapılacak.
İstanbul halkına 17 Mayıs'taki tekrar kısmi açılışla birlikte olabildiğince temiz, hijyenik bir ortam hazırlamaya çalışıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.